Çikolata. Cümlemiz çikolata dedik. Ama çikolatayı çok yemeyin. Dişleriniz çürüyor. Bakın ben çikolata yemiyorum. Nasıl da dişlerim olmuyor. Değil mi? Küçükler aslında çikolatayı çok seviyor ama yememeliyiz. Dayanmalıyız. Okuyorum. Çikolata cümlemiz. Ay, Ayça, Ayça. Çok çikolata yeme. O. Evet çocuklar merhaba. Bugün renkli kelebek okuyacağım size. Okuyayım. Hadi başlayalım. Öncelikle ikinci sayfa. Bakın şimşekler çarpıyor. Hadi ne olmuş? Hadi okuyalım. Hadi gelin. O gün masal ormanı yeni güne gök gürül.